Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçek bir senaryo yapmaya çalışacağım. Bu oyunda şimdi adım. Gerçekçi senaryo yapmak için bir bismillah. Şöyle Kırım'ı bir şeye verelim. Ukrayna'yla bir şey savaş halinde, şöyle Ukrayna ile savaş halinde oldu toprakları da verelim adıma. Böyleydi herhalde. Neyse. Ukrayna ile savaş halinde. Biz burada oturuyoruz tabii. Biz Suriye sorununu çözüyoruz. Evet, Suriye sorununu çözerken Suriye sorununu çözdük. Arkadaşlar bu arada gerçek bir şey yapmaya çalışıyorum. Suriye sorununu çözmeye çalışan Türkiye Suriye'yi çözdü. Ve dedi ki Suriye bana toprak ver. O kadar işlemi çözdüm. Türkiye'nin istediği toprak da bu toprak oluyor. Şu üç toprağı istiyor. Suriye'de savaş, Türkiye savaşı ilan etmesin diye vermek zorunda kalıyor. Azerbaycan Ermenistan sorununa da Azerbaycan Ermenistan'ın barış şeyi sunuyor. Rusya da katılıyor buraya. Diyor barışın lan artık yeter diyor. Savaş yapmayın diyor. İkisi de kabul ediyor tabi. Ve Türkiye'den özel bir uyarı Suriye ve Afganistan'a diyor ki mülteci göndermeyin. Afganistan bunu Suriye kabul ederken Afganistan reddediyor. Ve Turan Birliği toplanıyor. Hocam Turan Birliği'ni toplayın. Turan Birliği toplanarak konuşuyor. Afganistan'a savaş ilan edelim mi diye. Evet. Afganistan'a savaş ilan ederek bu sorunu çözmeye çalışıyorlar. Olumlu yanıt geliyor ve özel olarak Türkiye 50 bin ordu, Azerbaycan 10 bin, Kazakistan 10 bin, Özbekistan 10 bin, Kırgızistan 5 bin, Türkmenistan 10 bin olarak toplam 95 binlik ordu biriktirip sınırlara götürüyorlar. Sonra Afganistan'da 40 bin ordu koyuyor. Yani Taliban hükümeti geldi. Ve savaş başlıyor. Savaşta savaşıyorlar. Türk ordusu tabi yenerek topraklarda ilerliyor. Böyle topraklarda ilerliyor. Özbekistan tarafı da ilerliyor. Mülteci göndermemesi için zorluyorlar şeyi. Türk orduları devam ediyor toprak almaya. Pakistanlı Türklerin yanında olarak Afganistan'a savaş ilan ediyor. Afganistan kendine müttefikler ararken Hindistan bir anda diyor ki Afganistan'ı salın. Bunu gören Pakistan savaştan çekiliyor. Çünkü Hindistan'da savaş şey yok. Ama Türk devletleri salmıyor. Devam ediyorlar. Seçemedim.
Hindistan lan. Hindistan ve Çin Afganistan'ın yanında alıyor. Afganistan'a bağımsızlık vermelerini istiyor Türk devletleri. Türk devletleri de küçük bir Afganistan devleti kurmayı kabul ediyorlar. Şöyle tam şurada küçük bir Afganistan hükümeti kuruluyor. Yeni sıralarda böyle oldu. Gördüğünüz gibi Pakistan'da büyüdü. Özbekistan alta doğru genişledi. Böyle. Evet. Şimdi başka nereye gidebiliriz? Başka hangi sorunlar çıkartabiliriz? Tabii Türkiye'ye gelelim biz. Türkiye yıl olmuş 2025. Hala başta RT var. RT'yi iş çıkartıyor. Allah Allah. Lastik demiştik var ama olsun. Türkiye Yunanistan'ın doğru düzgün durmasını istiyor. Tabii bunu kabul etmeyen Yunanistan Avrupalı devletlerden yardım istiyor. Bunu gören İtalya, Fransa ve Amerika diyor ki Türkiye koçum sakin ol. Yoksa seni buradan öperiz diyor. Bayağı yıl olmuş 2024, 2025 diyorsun. Bu sefer kim kazandı? NATO destekli Ukrayna eski topraklarını geri alıyor. Rusya diyor aman tanrım. Kırım'ı da alıyor. Rusya da büyük bir ordu kuruyor. Belarus da bir anda saldırıyor. Ama Ukrayna hem Belarus'tan, Ukrayna Belarus'tan toprak alıyor hem de Litvanya toprak alıyor. Rusya ile sınır kurmadan alıyorlar. Rusya Belarus'u kendine bağlıyor ve onlarla savaşıyor. NATO Rusya savaşı çıkmaması için Litvanya'nın bu savaştan çekilmesini istiyor Rusya. Litvanya kabul ediyor. Tabi toprakları şey yaparak. Rusya bu savaştan çok kötü etkilendiği için savaş diyor bitsin. Ukrayna bunu kabul ediyor. Kırım'ı alıyor Ukrayna. Rusya bu savaştan nasıl yenik düştüğünü anlamıyor. Toprak kazanmak istiyor. İstediği topraklarda Türklerin toprakları. Ama toprakları alamayacağını biliyor. Çünkü Türkiye var. Türkiye bir NATO üyesi. O yüzden. Evet. İran bütün Türkleri ülkelerinden kovmak istiyor. Türklere kötü davranıyor. Bunlar Azerbaycan ve Türkiye İran'ı uyarıyor. Tabi ne yapsınlar? Türklerle şey yapıyor. İran bunu reddediyor ve tam İran'la savaş ilan ediyor. Bunu gören Türk devletleri İran'la savaşmak için hazırlanıyor. Ama Türkmenistan toprak kaybediyor. Çünkü hazırlıksız yakalandı.
Türkmenistan'ın başkenti düşüyor. Neyse evet yavrum başkentim düştü diyor. Ne yapacağını bilmiyor. O sırada Pakistan alttan yardıma geliyor. Azerbaycan da diyor ki sen kimin kardeşine saldırıyorsun diyerek bir şey de diyor bu arada, başkenti aldı değil mi? Tahran nerede lan? Hadi şurada. Başkentine doğru ilerliyor Türk devletleri. Türkiye başkentinin sınırına geliyor. Irak da alttan dalıyor. Yanlışlıkla az kalsın devleti veriyorduk. İran da alttan dalıyor. İran sıkıştı, yardım istiyor. O sırada Şangay Birliği diyor ki salın diyor İran'ı. Topraklarını geri verin diyor. Türk devletleri diyor ki veremeyiz, o bize savaş ilan etti dedi. Ondan sonra bir anlaşmazlık çıkıyor. Barış müzakerelerine oturuyorlar. Barış müzakerelerinde Türkmenistan ve Irak topraklardan çekiliyor. Ve Azerbaycan şu topraklardan, Türkiye'de bu topraklardan çekiliyor. Şöyle. Pakistan'da şu iki topraktan çekiliyor ve barış anlaşması yapılıyor. Bu Türkmenistan şu iki toprağı alamadı, bir dakika. Türkmenistan şu iki toprağı alıyor. İran bu savaştan çok kötü çıktı. Ve Azerbaycan'la Türkiye sınır kuruyor. Böyle çok iyi bir şey. Buna Rusya çok sinirleniyor. İran'a diyor ki sen mal mısın? Niye Türklere savaş ilan ediyorsun? Diyor falan. Afganistan isyan çıkartıyor ve Pakistan alıyor. Afganistan yapar böyle şeyler biliyorsunuz. Evet, Pakistan bir daha üstüne gidiyor Afganistan'ın. Bütün hepsini alıyor. Çin ve Hindistan basal şey yap diyor. Onları onu bırak diyor. O sırada Türk devleti olmayan Tacikistan'ı ve Kırgızistan savaşı ilan edip alıyor. Türk devleti olsun diye. Bunu gören Türkleri ve Pakistan'ı gören şeyler Hindistan ve Çin savaş hazırlıklarına başlıyor. NATO'da başlıyor. Büyük bir savaş hazırlıklarına başlanıyor yani arkadaşlar. NATO mu? Yani Türkiye. Ondan sonra Turan. Tabii Turan. Avrupalı devletler, Amerika ve Kanada mı? Yoksa Rusya, Çin, Hindistan mı? Bunu öbür bölümde öğreneceksiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.